Record edelim, tamamdır. Karşıdan gelene yol ver. İki yönlü taşıt yolunun iki aracın emniyetli geçemeyeceği şekilde dar olduğu yerlerde bu levhayı görmek mümkün. Devam ettirelim. Bunu solda gördüğünüz taşıt trafiğine kapalı yol levhası, sağdaki de bütün yasaklamalar ve kısıtlamalar kalktı anlamına geliyor. İlerleteyim. Testlerde çok göreceksiniz bu tarz sorular. Sağ mecburi yön belli. Sadece o istikamette ilerleyebilir yol anlamına geliyor. Sola mecburi sadece o yönde ilerleme söz konusu olduğu anlamına geliyor. Bunu sorabiliyorlar. Çok bildiğiniz bir şey bu. Ama bunu sorabiliyorlar. Aday bunu karıştırıyor mu diye. Çünkü bazı adaylar gerçekten yönünü bile karıştırabiliyor. Ciddi söylüyorum bunu. Ve burada teknik olarak mesela sağda gördüğünüz levhaya bir bakalım. Orada okun ucu sola doğru olduğu için sola tehlikeli devamlı viraj. Sağdakine, soldaki levhaya bakın. Size göre oturduğunuz yerde yönü sağı gösterdiği için sağa doğru tehlikeli viraj. Altındaki de sadece tehlikeli viraj. Üstteki devamlı bir viraj olduğunun ifadesi oluyor. Bu levhaların yollara yerleştirilmesinin nedeni ne oluyor? Niye yerleştiriyorlar bu levhayı? Levhaları.
Kazayı önlemek için.
Eğer ki hız yapıyorsan yavaşla diye.
Aynen öyle. Aslında hızı kesmek, şoförleri muhakkak ki bir surette korumak gibi bir niyeti var.
Frendirme.
Yoksa kafaya göre yerleştirilmiyor o. Bu eski Ankara yolu, İzmit lokasyonunu kullananlar çok rahat bilirler. İnanılmaz virajlar var. Yani bir dönüyorsunuz tekrar aynı şekilde bir viraj görüyorsunuz ve hakikaten çok yorucu bir lokasyon orası gibi. Devam ettireyim. Bu sağdan soldan daralan yol levhası anlamına geliyor. Hemen park etmek yasak levhasını bilin. Soldaki levha park etmek yasak. Sağdaki levha duraklamak da park etmek de yasak. Yani uygunsuz bir yere çektiyseniz otomatik peşinizden ceza gelebilir ya da polis çevirip gereksiz bir muhabbet gelişebilir. Bunları bilmeniz bekleniyor. Şimdi ekranda çok fazla levha var. Hepsine detay detay girmeyeceğim. Sadece birkaçının üzerinden geçeceğim. Şimdi en üstte dördüncü sırada, birinci sıranın dördüncü sırasında sizin oturduğunuz yerden sağdaki bu girişi olmayan yol, yani taşıt giremez ifadesi. Bunun altında şimdi aşağıya doğru iniyorum. Hangisi olsun? Mesela şu kaçıncı sırada? 3, 5. 5. sıranın en sonundaki motorlu taşıt giremez. Çünkü bu tarz sorular gelebiliyor. Aday biliyor mu bunu diye. Hatta bazen oraya motobisiklet koymuyorlar. Motorlu bisiklet koymuyorlar. Konuşamadım.
Orada aday şunu fark etti mi diye düşünüyor. Mesela bakın o levhada motorsikleti de koydu. Eğer motosikleti koymadıysa motorlu bisiklet hariç motorlu araç giremez anlamına geliyor. Tamam. Yani aday eğer bunu kaçırdıysa sorularda otomatik çat çeldiriyor ve diyor ki bu aday levhaları bilmiyor diyor Milli Eğitim Bakanlığı, tamam mı? Çünkü amaç ne? Şoförün farkındalık seviyesinin yüksek olup olmadığına göre bir ayırt etmek istiyor. Bu arada dikkatsizlikten soru kaybeden çok adayımız oluyor. Çat, ha ben bunu çözdüm anladım diyor, işaretliyor. Bir bakıyor 68 almış. Ciddi anlamda kaybeden, bu şekilde kaybeden adayımız oluyor. Şimdi bakayım. Şu kaçıncı satır? 3, 5, 6. satıra bakın. 6. satırın ikinci levhası. Neyi anlatan bir levha bu? Sizin bildiğiniz levhalardan.
Genişlik 2.30 metreyi geçmeyecek.
Heh. Bunun teknik adı ne?
Yani
Teknik adını hatırlayan var mı bunun?
Yok, hatırlamadım.
Gabar
Kim dedi?
İbrahim.
Tamam. İbrahim Bey, aynen öyle. Gabari. Bunun teknik adı gabari. 2.30 metreden o metre genişlikte olan araç buraya giremez ya da yanındaki 3,5 metreyi görüyorsunuz. 3,5 metre yüksekliği olan araç buraya giremez gibi. 6T ile ifade edilen bir şey var, bir levha var. Herkes görüyor onu. Neyi ifade ediyormuş o?
6 tondan fazla.
Aynen öyle. Hemen en alttaki ilk levhaya bakın. 50'yi kırmızıyla kırmızı yuvarlak içerisine almış. Ne demek oluyor o?
Hız sınırı bölgesi 50 kilometre ile gidilecek.
Tamam. 50 kilometre hızla gidecek. Eğer ona çarpı işareti atsaydın olacaktı? 50'nin üzerine bir çarpı, bir ortadan
Son.
Hız sınırı kalkmıştır.
süper.
50
Aynen öyle. 50 hız sınırı kalkmıştır anlamına gelecektir. Şimdi üstten 3. satırın ikinci levhasına bakıyoruz. Şimdi bu tarz levhalar, tanımadığınız levhalara aşina olun. Bu kontrolsüz demiryolu geçidi anlamına geliyor. Orada bir kontrolsüz demiryoluna yaklaşıldığı anlamına geliyor. Onun yanında iki tane bir işaret, aynı işaretin iki tanesi, iki tane kontrolsüz demiryolu geçidi var. Ayrıca aynı satırda sonda gördüğünüz burada özellikle 3 şeritle kırmızı bir şey oluşturmuş, öyle söyleyeyim. Tahtada olsa çok rahat elimle göstereceğim. Buradan gösteremiyorum. Demiryolu hemzemin geçit yaklaşımı. Size diyor ki Bu gördüğünüz tabela ne ile ilgili bir tabela? Şimdi bakıyor ki adaylar genel anlamda levha bilgisine hakim. Milli Eğitim Bakanlığı bu sefer sormadığı türden bir levhayı soruyor. O yüzden şöyle düşünmeyin. Ya çok sık bildiğimiz levhalar çıkar diye bir şey düşünmeyin. Bazen bilerek yapıyor ki aday bu levhaların anlamını tanıyor mu? Bunu kontrol ediyor. O yüzden 4. satırdaki bütün levhalara dikkat edin. Hepsinin bir özelliği var. Mesela 4. satırda 3. levha siyah şeritle köprü yaklaşıldı. Köprünün yaklaşması ile ilgili bir levha. Onun yanındaki engel işareti özellikle otobüs, minibüs her neyse bunları kullanan şoförlerin bilmesi gereken levhalarda bu engel işareti özellikle onların kullanması gereken bir engel işareti. Bu tarz soruları yazılı da sormadıysa bu işaret ne işareti diye sorabiliyor. Görsel sınavda bakayım adamın levha bilgisi sağlam mı? Yazılıda şunu sordum ama bunu sormak istiyorum diyebiliyor. Yine altındaki tehlikeli viraj dördüncü satır değil 5. satıra bakıyoruz. Tehlikeli viraj levhaları ekranda hepiniz çok net okuyabiliyorsunuz. En sağda kalan onarım olduğuyla ilgili bir levha gibi. Buna bakın şimdi. Buradan az önce kırmızı yuvarlak içerisine aldığı bir levha vardı. Şimdi 50 hız sınırı ile ilgili yine bir levha eklemiş oraya ve ortadan bir çizgi atmış. 50 hız sınırı bitmiştir, kalkmıştır anlamına geliyor. Veya işte şu an please move this window diye yazıyor. Onu görmediğinizi varsayalım. Şöyle söyleyeyim, bir bekleteyim. İlk satırda en sağda olan işte kamyonlar için geçme yasağı kalkmıştır anlamına geliyor. Veya işte bakıyorsunuz kaçıncı satır? 3, 4, 5, 6. satır 30 tabelasını görüyorsunuz. Mecburi asgari hız, öteki de mecburi asgari hız sınırlaması kalktı anlamına geliyor. Bunların kontrolünü özellikle bakanlık yapmak istiyor. Şimdi bu ekrandan yansıttığım trafik kanununa göre tanımlar beni en çok şaşırtan otomobilin tanımıydı. Şimdi otomobille ilgili burada dikkat ederseniz diyor ki sürücü dahi oturma yeri 9 olan ve insan taşıyan araca trafik kanununa göre otomobil deniyor.
Tamam. Sorularda bunu gördüğünüzde abi bu minibüs müydü lan falan demeniz istenmiyor. Bunun otomobil olduğunu bilmeniz bekleniyor. Trafik kanunu bunu böyle tanımlamış. Minibüsün şoförü dahil 17 kişi kaldıran, oturma yeri olan araçlar olduğu, otobüsün 17'den fazla oturma yeri olduğunu bilmeniz, kamyonetin de 3500 kilogramı geçmeyen yük taşıma aracı olduğu, kamyonunda 3500 kilogramdan fazla yükü taşıyan araçlar olduğunu bilmeniz isteniyor. Çekici römork ve yarı römorkları çekmek için kullanılıyor. Yük taşımıyorlar. Triporter yolcu taşımalarında kullanılmıyor ama yük motosikletine triporter deniliyor. Bisikletin ne olduğu malum. Motosikletle ilgili şöyle teknik bir kavram var. Çeldirmek istediğinde soruyu kelime oyunu yapıyor Milli Eğitim Bakanlığı. Diyor ki yok efendim silindir hacmi 50 santimetre küpü geçmeyecek. İçten patlama olacak. İmal hızı da 50 kilometreden az olan bisiklete biz motosiklet diyoruz diyor Milli Eğitim Bakanlığı. Şimdi ben bir kere bir araştırayım dedim motosikletlerin kendi özelliklerini. Ben içinde kayboldum zaten. Yani yok 50 cc'si bilmem nesi var falan. İçten patlamalısı bilmem hız limitleri şu kadara çıkan var. Hakikaten bazen diyorum yani motorcuların merakı boşuna değil herhalde. Yani hakikaten çok türlü motosiklet türü var. Ama bu sizi ilgilendirmeyecek. Sizi ilgilendiren kısmı şimdi yavaş yavaş içerisine girdiğimizde göreceksiniz. Lastik tekerlekli traktör, ticari taşımada kullanılmayan römork ve yarı römork çeken tarım araçları, iş makineleri de bildiğimiz üzere. Şimdi taşıma sınırı, istiap haddi önemli bir kavram. Bununla ilgili özellikle şunu bilmenizi istiyorum. Yani haddini bilden gelsin aklınıza. Sınır, taşıma sınırı, kapasite kavramına geliyor. Bir aracın güvenle taşıyacağı en çok yük ve yolcu, bu sizin ruhsatınızda kayıtlı olan bir şey. Eğer taşıma sınırını üzerine çıkarsanız ya da yolcu alırsanız bu durumda hem para cezası kesiliyor hem de 10 ceza puanı veriliyor. Bunun dışında bu tarz görüntüler daha çok nerede gördüğümüz görüntüler arkadaşlar?
Hindistan.
Çok böyle yerlerde. Bizim ülkede yok mu?
Yani ben görmedim.
Daha büyük.
Tamam.
Ülkede eşek taşıyan var.
O kadar başarılı değil bizim ülkede.
Tamam. Bu seviyede değil ama mesela Esenyurt minibüsleriyle ilgili çok fazla bir haber oluyor değil mi arkadaşlar? Ya işte kapıdan dışarı çıkacak kadar yolcu taşındığı oluyor. Sıkıntılı şeyler. Sadece bu karayolunda mı geçerli bir problem?
Okul servislerinde de geçerli.
Ha, okul servisinde de var, o da doğru. Bunun dışında
Kamyonların daha çok yüklemesi.
efendim?
Kamyonların daha çok yüklemesi. Köprü altında geçerken.
Evet. Şimdi
Deniz taşımacılık trenlerde
deniz yolunda da bu tarz sorunlar oluyor değil mi? Deniz yolu yolculuğunda.
Çimen botlarında.
Adam 50 kişi taşıyacakken 100 kişi taşıyor.
Aynen.
Bir bakıyorsunuz ne oluyor?
60.
Batmış.
Alabora oluyor.
Yani maalesef bu göçmen facialarının yaşanması bununla ilgili. Şimdi bunu niye söylüyorum? Aracı kullanan sizsiniz. Hani size bir sorumluluk teslim ediliyor. Siz o aracın kaptanı oluyorsunuz. Haliyle maalesef ki ekonomik koşulların vermiş olduğu çok ciddi bir baskı oluyor. Yani ben bu açıdan şoförlerimizin yaşadığı şeyin çok sıkıntılı bir şey olduğunu düşünüyorum. Hem vicdanıyla hem de yaptığı o ekonomik işle arasında kalıyor. Adam belki konforlu götürmek istiyor insanları, rahat götürmek istiyor. Polisli başı derde girmesin de istiyor. Ama bir bakıyorsunuz şu kadar taşıyacaksın diye bir baskıyla karşılaşıyor. Yani bütün sektörlerde bunu yaşayacaksınız. O yüzden kendinizi geliştirecek çok ciddi yollar bulmanızı ben kesinlikle bir psikolog olarak öneriyorum. Çünkü bizim sektör, bizim kültürde ya da toplumda ben bir sektörle iş yapıldığına çok inanmıyorum artık. Yani tek bir sektörde kendimi geliştirdim, o sektörde yürüyeyim. Ben biraz buna inanmıyorum. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Haklı olabilir miyim ya da başka fikri olan?
Bence haklısınız. Her an her şey olabilir çünkü bu ülkede.
Yani
Haklısınız. 13 yıl güvenlik yaptım. Şimdi şoförlüğe mecbur kaldım yani öyle diyeyim.
hı hı. Yani çok fazla sektörde deniyorsunuz, koşullarınızı zorlayıp değiştirmeye çalışıyorsunuz. Değil mi?
Evet.
Yani şunu bilmenizi istiyorum.
Evet, doğru.
Gerçekten ekmek peşinde koşan herkese çok ayrı saygı duyuyorum. Çünkü bir mücadeledir bu. Şimdi burada devam ettireyim. Gabari'yi teknik olarak soruyorlar. Her zaman sorarlar anlamına gelmiyor. Yüksek ihtimal çıkabiliyor. Araçların yüklü yüksüz karayolunda güvenli seyredecekleri ölçüler. Azami genişliğin standardı çok net arkadaşlar. 2.55 olarak ifade ediliyor.
Azami yükseklik 4 metre, azami uzunlukta 12 metre olarak ifade ediliyor. Frigofirik araçlar dediğimiz araçlar bu kasalarında soğutma mekanizması olan araçlar var. Özel hazırlanmış araçlar oluyor. Dondurma özellikleri. Onların da 2.60 metreye kadar izin veriliyor. Gabari ölçüleri böyle. Ekranda gördüğünüz kısım önemli. Bu sınırları eğer kişi aşıyorsa, herhangi bir yük taşıma söz konusuysa buna yük deniliyor. Karayolları Genel Müdürlüğü şu kadarına izin veriyor. Eğer kişi aracında bir şey taşıyorsa önden 1 metre taşabilir, arkadan 2 metre taşabilir ama yanlardan taşma olmayacak. Kamyon, kamyonet ya da römorklardan kişi eğer yolcu götürecekse ton başına 2 yolcu taşıyabilir. Bunu burada altını çizeceğim başka bir şey daha olacak. Traktörlerinde, römorklarında ton başına 3 yolcu taşıyabilir. Buradan şöyle bir anlam çıkmasın. İyi o zaman yani ben 12 tonluk bir aracım var. 12 çarpı 3 tamam ben 36 yolcuyu <laughs> aldım götürüyorum gibi bir anlam çıkmasın. Çevirmelerde polis çevirir. Gel bakalım sevgili akıllı eleman der. Sonra der ki çıkar bakalım yolcu mu taşıyorsun yük mü? Vallahi yük taşıyorum abi. Ama kasada 36 kişi var. Yani sizi insan kaçakçılığıyla itham edebilir. Aracı bağlayabilir, içeri tıkabilir, sıkıntı çıkabilir yani. Buradaki özel yükle kastedilen şey de çok net bir uyarı var. Şunu bilin. Eğer ben mecburi olarak aracımda birkaç insan taşıyacaksam 120 metre tutacak bir noktada bir süreç olacak, oturulacak bir yerde olacak. Ama az önce söylediğim teknik bir boşluk var. Çünkü bazen bize böyle bir soru sorabiliyor adaylar. Hocam benim 12 tonluk aracım var. O zaman 36 kişiyi mi taşısam ya da 24 falan. Öyle bir şey yok. Bu yüzden burada bir mevzuatta bir boşluk olduğunu fark edin. Tamamıyla burada Karayolları Genel Müdürlüğü'nün iyi niyetle vermiş olduğu bir izin var. Onun altını çizmiş olayım. Devam ettireyim. Arızalı araçlarla ilgili hemen hemen çıkan bir soru. Kişi aracın en sağına çekiyor, yolun en sağına çekiyor. 45 santimetre eşkenar üçgen iki tane reflektör olmak zorunda. Diğer sürücüler 150 metre mesafeden bu durumu görmeliler. Bu şekilde yerleştirilmesi gerekiyor ve reflektör aracın önüne ve arkasına 30 metre mesafeyle konulmuş olması gerekiyor. Buradaki amaç koruma ve dışarıdan bakıldığında burada arıza yapmış bir araç var uyarısının yapılması. Buna yönelik trafikte maalesef buna dikkat edilmediği an kaza hiç çok net kaçınılmaz oluyor.
Az önce söylediğim bir engel işareti vardı. Otobüs, kamyon ve çekicilerde bulundurulması gereken bir engel işareti bu. Bunun ebatı ekranda gösterildiği gibi arıza sırasında aracın arkasına koymak için özellikle bu araçlarda bulundurulması zorunlu kabul ediliyor. 25'e 150 santimetre olmak zorunda. Fren arızası ile ilgili aracım arıza yaptı. Eğer aracımın freniyle ilgili bir problemim yoksa ben o aracı çekeceksem en fazla 5 metre halat kullanabilirim ve aracı çekme hız limitlerim ekranda gördüğünüz gibi olmak zorunda. Karayolları bunu fixlemiş durumda. Eğer ben şehir içerisinde 30-50'ye doğru çıkarsam burada problem gelişeceğini düşündüğü için karayolları buna izin vermiyor. Ama diyelim ki şunu da bilin, 5 metrelik bir halatla aracı çekiyorsunuz. Böyle bir durumda aracın çekildiğini dışarıdan bakanlar algılasın diye kırmızı bir yansıtıcı bağlamanız isteniyor özellikle ki dışarıdan bakıldığında karayollarında ortak bir dil gelişsin. İlla kırmızı yansıtıcıyla kastedilen şey bir reflektör olmak zorunda değil. Kırmızı bir herhangi bir şey olabilir. Muhakkak oraya bir işaretleme yapılması isteniyor ki dışarıdan bakan bunu algılamış olur. Fren arızası olan bir aracı çekiyorsam çeki demiriyle çekiliyor. Demir uzunluğu 1 metre oluyor. Hız limitleri arkadaşlar 15 kilometreye indirilmiş durumda oluyor. Bu kişilerin de bölünmüş karayolu veya otoyola girmeleri riskli kabul edildiği için kesinlikle istenmiyor. Çünkü bu aracın freninde bir arıza var. Ne olur ne olmaz mantığı var. Yolcu ve yük de taşınmıyor. SRC bilgi belgeleriyle ilgili teknik anlamda kafa karıştırmak istediğinde Milli Eğitim Bakanlığı bunu soruyor. Neyi soruyor? Şunu bilin. SRC belgesi 19 yaşından gün almış, 66 yaşından gün almamış olan kişilerin alabileceği bir belge. En az da ilkokul mezunu olma şartı var. Sorularda 19 ile 65 yaşı gördüğümüzde tamam SRC belgeleri alınabilir. Ama bazen kelime oyunu yapıyor. Burada şuna dikkat edin. 66 yaşından gün almayacak. Yani şunu yapabilir size. Adamın doğum tarihini verir.
Orada sizin hesaplamanız istenebilir. Sallıyorum bakın şu anda, anlayın diye sallıyorum bunu. Eğer hesapladınız, adam 65 yaşını bitirmiş, 65'in birinci ayında 65 yaşını bitirdi, Ocak ayında adam gün alıyor vesaire. 66'dan gün aldığını bilmeniz bekleniyor. Gün aldıysa biz adaylarımıza şunu söylüyoruz, çoğu kimse şu anda bunu bilmiyor. Özellikle 65 yaşını bitirmiş olan adaylar 66'dan gün aldıysa eğer bu konuda hala ticari araç kullanmak istiyorsa Ulaştırma Bakanlığı'nı arıyor. Ulaştırma Bakanlığı kendisinden rapor istiyor, sağlık raporu istiyor, göz ve kulak muayenesi gibi bir sağlık raporu istiyor. Eğer Ulaştırma Bakanlığı bu işi yapabilirsin diyorsa devam edebiliyorlar. Bu arada bu tarz bir soru size sormazlar, sadece bilin diye söylüyorum. Çünkü gerçekten 65 yaşında olup kendine çok iyi bakan, tecrübesi çok iyi olan, gayet sabırlı ve sakin olan şoförlerimiz var bizim. Ve Ulaştırma Bakanlığı da şoför kriterlerini bu yüzden değiştirebiliyor zaman zaman. Sadece size ekrana yansıttığım kısmı önemli bir şekilde bilin. Bu size söylediğim ekstra bir not. Bu kenarınızda tutun. Bu tarz bir soruyu sormaz zaten. 66 yaşından gün almışsa ne yapacaksınız falan demez. Çünkü böyle bir bilgiyi şu anda daha yeni paylaşmış durumda Milli Eğitim Bakanlığı. SRC belgelerinin içeriğini bilin. Şimdi SRC 1 uluslararası yolcu taşımacılığı anlamına geliyor. Uluslararası yolcu taşımacılığı alan kişi yurt içinde de yolcu taşımacılığı belgesini almış kabul ediliyor otomatik olarak. Milli Eğitim Bakanlığı bunun prosedürünü böyle belirlemiş durumda. SRC 2 alanlar sadece yurt içinde bu yolcu taşımacılığını yapabilir. Ama diyelim ki gümrüğe geldi, Azerbaycan'a geçmek istiyor, Gürcistan'a geçmek istiyor. Bir firmayla anlaştı. Firmanın personelini taşıyacak ama Azerbaycan'a gitmesi lazım. Yani gümrükten geçmesi lazım. Bu kişiye hangi belge gerekiyor?
SRC 3.
Bir dakika. Yolcu taşıyacak ama.
He, yolcu taşıyacaksa SRC 1.
SRC 1.
SRC 1.
Evet.
SRC 1.
SRC 1. Yani elindeki SRC 2'si sadece yurt içinde olduğu için bu kişi gümrükten geçecekse ona SRC 1'in var mı diye soruyorlar. Burayı anladınız değil mi?
Evet.
Tamam. Uluslararası SRC 3 uluslararası yük taşımacılık. Bu şu demek, ben uluslararası anlamda Azerbaycan'dan çıkış yapacaksam, yük taşıyacaksam ya Gürcistan'dan çıkış yapacaksam bana sorulacak belge SRC 3. SRC 4'üm varsa geçebilir miyim?
Hayır.
Hayır.
Geçemem.
Hayır.
SRC 1 ile SRC 3'ün böyle bir kapsayıcı özelliği var. Yani SRC 1'i alan 2'yi almış kabul ediliyor. SRC 3 alan da 4'ü almış kabul ediliyor. Böyle bir opsiyonu var Milli Eğitim Bakanlığı'nın. SRC 5 tehlikeli madde taşımacılığı oluyor. SRC 3'ü ya da 4'ü olan tehlikeli madde taşımacılığı için başvuru yapabiliyor. Ama öncelik muhakkak SRC 3'ünün veya 4'ünün olması gibi bir öncelik var. Bir 5 dakika sonra mola vereceğim. Yine 10 dakika bilginiz olsun. Devam ettiriyorum. Bu ekrana yansıttığım şeyi video ile göstereceğim. Onu video üzerinde kritik etmemiz lazım. Birlikte kafa yorarak yapmamız lazım. Tek tek geçeceğim üstünden. Şimdi ekrana yansıttığımla ilgili bilginiz var mı? Özellikle sormak istiyorum. Cezalar kısmına giriş yapacağım yavaş yavaş. Ekranda kırmızı ışık ihlali yapan kişilerin sürücü belgesinin ne kadar süreliğine alınırla ilgili bir soru görüyorsunuz. Şimdi bu sorulara dikkatli bakın. Soruya dikkatli bakın. Cevabını bilen var mı bunun?
Vallahi hocam ben bilmiyorum.
Bir.
Tahminle B diyor.
Tahminle B diyorsunuz.
Ben D diyorum.
Tamam, Diyarbakır diyen var. Tahmini değil mi bunlar? Bilgisi olan var mı?
Tahmini olarak ben de bir C diyorum.
Yok.
C de.
Sen de C diyorsun. Tamam.
Bunu hiç duymadık bile hocam.
Efendim?
Aynen. Duymadık.
Bunu hiç duymadık bile sanırım.
Duymadık.
Kırmızı ışıkta ehliyet alma.
Evet. Aynen öyle. Şimdi arkadaşlar cezaların içerisinde çoğu kişi aynı şeyi söylüyor. Biz bunu bilmiyorduk diye. Yapılan en son değişikliklerle birlikte eğer polis bir yıl içerisinde kırmızı ışık ihlali yaptığınızı tespit ettiyse bunun miktarı var. 3 kere tespit ettiyse bir ay, yani D şıkkı bir ay sizin elinizden sürücü belgenizi alma hakkına sahip polis. Yani çevirdi, niye sen benim ehliyetimi alıyorsun kardeşim, ben öyle bir şey yapmadım derse adam kanıtlarıyla sana diyebilir ki bak böyle böyle kırmızı ışık ihlal yapmışsın diyebilir bunu. Ama çoğu polis bunu uygulamıyor henüz, muhtemeldir. Ondan dolayı da çoğu kişi bilmiyor. Ama sizin cezalarla ilgili soru türü gelirse, bu tarz bir şey çıkarsa bilmeniz için bunu paylaşıyorum. Tamam, bir yıl içerisinde kırmızı ışık ihlalini 3 kere yapmış kişi olduğu tespit ediliyorsa bir ay alınıyor elinden. Eğer 6 kez yaptığı tespit edilmişse 1,5 ay, 9 kere yaptığı tespit edildiyse de 3 ay boyunca ehliyetini el koyma hakkına sahip polis. Kaçış, <laughs> evet, kaçış rampasını bilmeyen yok, oraya girmiyorum.
Attık tuttu.
Bilmeyen var mı?
Yok. Sadece şöyle, yolda birbirimize yardım edelim. Kesinlikle böyle rampalarda bizim işimiz olmasın. Eğer fren problemimiz yoksa bizim öyle yerlerde işimiz olmasın. Ciddi anlamda kazaya davetiye çıkarmak anlamına gelebiliyor bu. İstemeden oluyor. Merakı olabiliyor insanların ya da çekip kenarda dinlenmek istiyor ama kaçış rampası çok ciddi fren problemi olan araçlar için düzenlenmiş güzel bir şey. Yol çizgilerini bilin. Bunlarla ilgili bilginiz var zaten. Sadece şunu sorayım. Soldaki resme bakın. Kesik kesik çizgi ne anlama geliyor?
Geçiş yapabilir. Sollama yapabilir.
Ya, sollama yapabilir.
Sollama yapılabilir.
Peki ya dümdüz çizgi ne anlama geliyor?
Sollama yapılamaz.
İki tarafta sol olmaz.
Ama yapılamaz.
Tamam, o lokasyondaki yapamaz. Bununla ilgili Kandıra lokasyonunu herkes az çok bilir. Kandıra lokasyonunda şerit 3'e doğru çıkıyor. Bir bakıyorum iki şerit gidiyor, bir şerit geliyor falan. Ben orada mesela çok korkuyorum. Ama şoförler o kadar güzel alışmış ki o dile, karayollarının oluşturduğu o dile çok rahat bir şekilde orada trafik akışı harika gidiyor mesela. Allah da kaza vermesin. Şimdi ben bir 10 dakika ara vereceğim. 3'ü 5 geçe devam ettireceğiz. Görüşürüz.